Göğüs hastalıkları uzmanı Fatma Özdemir, nefes darlığı yaşayanların kullandığı fıs fıs olarak bilinen ilacın çoğu hasta tarafından yanlış kullanıldığını söyledi. Doğru ilaç kullanımına dikkat çeken göğüs hastalıkları uzmanı Fatma Özdemir konuyla ilgili şunları açıkladı.
Merhabalar, bugün göğüs hastalıkları pratiğinde çok önemli olan cihaz kullanımı ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Genelde benim hastalarım çoklu ilaç kullanan hastalar oldukları için ilk önce maalesef ki akciğer hastalıkları için olan ilaçlarını, inhalerlerini yani solunum cihazlarını kullanmayı bırakıyorlar. Aslında toplumumuzda var olan ön yargıları biraz kırmak istiyorum bu röportajda. Çünkü bilinenin aksine nefes ilaçları akciğerlerimizi kurutmaz. Aksine hava yollarının doğru çalışmasını, hava yollarında bir tıkanıklık varsa ya da daralma varsa açılmasına yardımcı olmak için kullandığımız yardımcı cihazlardır. Bu ilaçlarımızın bir kısmı tedavi edici, bir kısmı da kurtarıcı ilaçlardır. Biraz onlardan bahsedeceğim şimdi size. Yalnız yine bilinenin aksine ilaçlarımızın çok az miktarı kana geçer. Ciddi yan etkileri çok az derecededir aslında. Diğer ağızdan alınan tabletlere ya da intramüsküler ya da IV dediğimiz damardan ya da işte kas içerisine yapılan enjeksiyon ilaçlarına göre yan etkileri çok çok azdır. Çok az miktarda çünkü kana geçerler. Asıl temel görevleri hastanın daha rahat nefes almasını sağlamak ve oksijenlenmeyi artırmaktır. Şimdi görüyorsunuz birçok göğüs hastalıkları hekiminin ya da dahiliye hekimlerinin masasının üzerinde böyle cihazlar görmektesiniz. Bu cihazları demo olarak bizim hastaların, yani masamızda bulundurmamızın sebebi şu: hastaların doğru kullanması bizim için çok önemli. Cihazın içerisindeki ilaç her ne kadar yeterli olsa da eğer hasta cihazı doğru kullanmıyorsa akciğerine yeteri kadar ilaç miktarını alamayabilir, tedavi edici miktarı alamayabilir. O yüzden biz çoğunlukla göğüs hastalıkları hekimleri hastalarımıza cihazların nasıl kullanılacağını anlatırız. Örneğin mesela bir tanesinden başlayalım. En çok halk arasında bilinen bu L şeklinde fıs fıs diye bilinen bir ilaçtır aslında. Hava değildir. İçerisinde basınçlı hava ile birlikte ilaç vardır. Bunların aslında yaygın bir alışkanlık, kullanımı çok yanlıştır. Normalde hastalarımızın ağızlarına aldıktan sonra bir nefes çekerken aynı zamanda eş zamanlı elleriyle basmalarını isteriz. Buna el ağız koordinasyonu denir. Şu şekilde şeklinde çekmeleri gerekir. Ve çektikten sonra da bir miktar içimizde tutmak istiyoruz. Tutmayı öneriyoruz. Akciğerlerimize tamamen yerleşsin diye. Bu tarz ilaçlar neden yanlış kullanılıyor? Bu tarz ilaçların çok yaygın jenerik bir ismi var. Hastalarımız çoğunlukla gidip ücretli bir şekilde eczanelerden de alabiliyorlar. Ama bilindikleri kadar masum değil bunlar. Kurtarıcı ilaçtır bunlar, tedavi edici değildir. O yüzden yüksek miktarda alımı kalbe zarar verebilir. Ritim bozukluğuna neden olabilir. O yüzden sizden ricam, eğer nefes darlığı ya da öksürük gibi bir sorun yaşıyorsanız önce göğüs hastalıkları hekimine muayene olmanızdır. Bir de kendi içinde ilacı olmayan, dışarıdan ilaç koyulan mesela böyle kapseyir cihazları var. Bunları da yine koyduktan sonra kırmak, daha sonra çekmek gerekir. Mesela yine Eski ilaçlarımızdan içerisine kapsül koyulup kırılıp çekilmesi gerekebilir. Bir de yine son ilaçlarımızdan şöyle bir Nexthaler cihazımız var. Kullanımı kolaydır aslında bunların. Yine dışarıdan ilaç koymuyoruz. Yine sayacı var içerisinde, açıp direkt çekiyoruz şeklinde. Neden ilaçlarımız bu kadar çeşitli? Çünkü hastalarımız ve hastalıklarının şiddeti o kadar çeşitli. Yani bir astım hastasının seviyesine göre ya da KOAH hastasının ya da kronik bronşit hastasının seviyesine göre karar veriyoruz. Cihaz seçimini ona göre yapıyoruz, doz seçimini ona göre yapıyoruz. Dolayısıyla hastalarımızın ilk etapta fayda gördükten sonra hemen bizim ilaçlarımızı bırakmalarını istemiyoruz. Çünkü hem doğru kullanım hem doğru süre bizim için tedavide çok önemli.